Özellikle şu bir baharattan bahsedeceğiz ya.
Evet.
İkinci harfini verelim mi hocam?
Ha, evet, öyle bir baharat var ki.
Yağ yakan bir baharatımız var sevgili izleyenler. Aslında o baharatımız çok çok eski zamandan beri mutfaklarımızda değil mi hocam?
Evet. Fakat çok da kullanmadığımız.
Evet, ekonomik bir baharat bu arada. Tiyoları böyle böyle verelim.
Aynen.
Bir harfini verelim mi?
İlk başını vereyim.
Hayır, başı olmaz.
Versem de bulamayacaklar ki.
Ama olsun, başı olmaz hocam.
Şimdi farklı.
Ortadan bir tane verelim.
Peki.
İkinci harfini verelim.
Peki. Ne yapalım? A diyelim.
A. İkinci harfi A sevgili izleyenler.
Evet.
6 harfli. <laughs> Bu tam çarkıfelek gibi oldu ama.
Evet vallahi çakmalık ya. Vallahi.
<laughs>
Evet. Şimdi bakın altın baharatlar orada. Şimdi ben burada o en sona bırakıyorum o esas hakikaten yağları.
Ben onu şöyle şuraya saklıyorum.
Şöyle söyleyeyim. Metabolizmamızın hızını %21 civarında artıran, yağ tutumunu da %30 azaltan baharatlardan bir tanesi.
Baharatlarınızı şöyle getirsem mi? Hı hı.
Fakat burada altın baharat ne demek?
Tamam.
Altın baharatlar aslında baharatların hepsi altın. Bunlar nedir? Antioksidandır. Antioksidan şu demektir. Bakın herkese antioksidan, antioksidan diyoruz ya.
Hı hı.
Şimdi Nilüfer'in programında antioksidan kelimesini anlatacağım. Benim Anadolu'daki, doğudaki en küçük köyde bizi izleyen insan da anlayacak. Bu antioksidan ne demek? Şu anda kameraman arkadaşlarıma sorsam antioksidan nerede, nedir desem siz bile kafanızdan ha iyi bir şeye benziyor vallahi antioksidan dersiniz.
Hı hı.
Bakın şu demek. Şimdi ben şu ekmeği aldım, yedim.
Hı hı. Afiyet bal şeker olsun.
O domatesi aldım, yedim. Bunlar mideme geldi. Değil mi? Midem ne yaptı? Eğitti, öğüttü, içine işte bunları emdi. Geri kalan bir posa kaldı. Posalarda bağırsaklarından affedersin dışarıya attım. Doğru mu? Doğru. Şimdi hücreler de böyle. Göz hücrem var, saç hücrem var, kemik hücrem var. Bu hücreler ne yapıyor? Şeker dediğimiz glikozu alıyor kandaki. Bunu besleniyor. Besledikten sonra hücreler hücrenin dışına atık maddeleri, aynı bizim affedersiniz idrarla ve dışkıyla attığımız atık maddeleri her hücre, beyin hücresi, kan hücresi, kemik hücresi dahil olmak üzere bunu alıp kullanıyor, yaşıyor. Yaşadıktan sonra bir atık madde oluşuyor. Bu atık maddeyi hücrenin dışına çıkartıyor. Şimdi iyi dinleyelim. Bu hücrenin dışına çıkan atık maddeleri alıp işte bağırsaklara, idrara, karaciğere bunları götüren madde antioksidan. Yani antioksidanlar bizim o hücrelerin arasındaki hücrelerin kullandığı atık maddeleri alıp taşıyıp da işte kimisini böbrekten süzüp atanlar, karaciğerden süzüp bağırsakla atılanlar durumuna getiren antioksidanlar.
Taşımaya yarıyor. Hı hı. Yani süpürücü aslında.
Süpürücü.
Ha ha.
Yani bu antioksidan aynı zamanda kanser önleyici tabii ki.
Ha ha.
En fazla antioksidan özelliği olan
Kiripası götürmek istiyorsanız antioksidana ihtiyacınız var.
çok özel, şu anda dünyada bir numara. Şimdi biraz önceki anlattığımızdan farklı bu. En fazla antioksidan 314 bin mol derecesi var. 100 gram 100 gramında 314 bin mol çok yüksek. Şimdi şu anda işte söyleyeceğim.
Ne de var o?
Sen bile bilmiyorsun şu anda.
Ay, vallahi çok merak ettim.
Vallahi bilmiyorsun. Ne mesela? Buradaki baharatlara bak.
Bunların içinde var mı?
Var.
Eyvahlar olsun. Bir dakika, önce buradaki baharatları sayayım.
Söyleyeyim. Burada karabiber var. Safran.
Ya genelde bir şey çok pahalıysa en çok onda vardır ya.
Hayır. Ve en ucuzu. Buradakinin en ucuzu.
Öyle mi?
Evet.
Safran en pahalısı, onu biliyorum. Demek ki o değil.
Safran değil. Bak burada var.
Çemen otu var.
Kimyon var.
Kimyon var. Sumak.
Nane var. Zencefil var.
Zerdeçal.
Zerdeçal var. Değil.
Bir dakika, antioksidanlar <clears throat> kırmızılar olduğuna göre hocam kırmızı bir şey olmalı diye düşünüyorum. Sumaktan kullandım hakkımı. Bildim mi? Ha?
Sumak, sumak. Biraz sonra da size sumaklı acı biberli bir çay örneği vereceğim.
Vallahi bildim değil mi?
Vallahi bildin. Sumak, çaya, çorbaya sumak. Lahanaya sumak. Niye Anadolu insanı fazla yaşar? Tüm lahanalara, lahanaların içine sumak koyarlar. Biz sumağı unuttuk.
Peki hocam şöyle bir şey, şöyle bir bilgim var.
Sumak.
Doğru mu, size sorayım onu.
Hı hı.
Mesela dışarıda çok fazla yemek tüketiyoruz. Benim de öyle endişem oluyor.
Hı hı.
Hani iyi yıkanmış mıdır, yıkanmamış mıdır? Tabii ki çok kişiye servis veriyorlar. Gözlerinden kaçabilir. Hani kötü niyetlici olduğunu düşünmüyorum elbette ki.
İşte süpürücü.
Sumak katın derler. Yani emin değilseniz bir dezenfektandır.
Doğru. Aynen öyle.
Doğru mu?
Doğru.
Ben o yüzden hep sumak katarım salata yiyorsam eğer.
Doğru. İkinci sırada kim geliyor?
Kim geliyor?
Buyurun.
Karanfil mi?
Karanfil.
Aa, inanmıyorum.
Bunu hemen balık yedikten sonra ağzınıza atarsınız. Sarımsak yediğiniz zaman ağzınıza atarsınız ama.
Evet. Restoran çıkışlarında hep verirler.
Evet efendim, bu ikinci derecede antioksidan. Bunun bakın gerçekten kansere koruyucu iki tane önemli şey var.
Hı hı.
Üçüncüsü sonra söyleyeceğiz. O zayıflamada çok etkili.
O zaman hocam şu bilgimiz yeniden güncellenmiş mi oldu sumakla birlikte?
Hı hı.
Yani biz hep biliyorduk ki en iyi antioksidan kırmızı meyvelerdi bugüne kadar. Yani üzümler, böğürtlenler, onları geçti mi sumak?
Yok. Doğru, onlar da var. Sumak onlar geçiyor tabii. 314 bin mol var. Bu dünyada bir number one.
O zaman şu anda bu programla ezber bozduk.
Evet. Tabii. Tabii number one bu. Ha, diğer mesela atıyorum. Tabii böğürtlen de tabii ki yaban mersini, çilek.
İşte o yemişler.
Tamam, onlar da antioksidan ama onların derecesi çok düşük buna kıyaslarsınız. Çok düşük.
Sevgili izleyenler, bence hakikaten şu anda çok çok önemli bir bilgi bu.
2 numara. İlk 2 numara bakın yazıyor. Sumak ve karanfil. Her gün kardeşim şundan alacaksın 2 tane ağzımıza. Al atıyorum 2 tane. Yalnız bayağı bir acıdır, onun için su içmem lazım. Ben canlı canlı yapıyorum bakın.
Var var. <laughs>
İki tane yiyorum.
Hı hı.
Bunu çiğneyin. Çiğneyin ve
Hı hı. Ama yutmuyoruz değil mi hocam?
yiyoruz. Tabii canım, yutuyoruz tabii.
Yutuyor muyuz? Allah, bir bilgim daha değişti şu anda.
Öyle.
Ben çiğneyip çiğneyip çıkartıyordum.
Niye?
Yani onu <laughs> hocam bilmiyorum yani onun yutulmayacağını düşünüyordum açıkçası.
Niye çıkartıyorsun? Yedim bak, yuttum. Doktorum ve yaşıyorum, merak etme. <laughs> Yani iki tane fazla değil. Çünkü çok şeydir böyle.
Yani sapının çöp olduğunu düşünüyordum.
Her şeyini. Hayır canım.
Ya İbrahim Saraçoğlu'nun hep bir lafı vardır aslında, hep şimdi şu an kulağımda, hani doğa çöp üretmez der o.
Sap.
Hani o hep aklımda aslında şey olarak. Doğru, demek ki
Bu şekilde yani bu şekilde tüketelim diyorum. Şimdi bunun haricinde tabii ki başka tarz şeylerimiz var. Tabii bunlar kardeşler var. Bunları bırakalım.
bıraktım.
Şimdi iki tane kardeş var. Kim bu kardeşler?
Hı hı.
Buyur. Bir tane bu değil pardon. Biri bu, biri bu. Ne yazıyor burada?
Hemen okuyorum.
Şöyle bir dakika şu. Zencefil.
Zencefil
Bir de ne var? Zerdeçalımız var mı burada?
var burada hocam.
Hah, evet. Bunlar kardeş. Bunlar biliyorsunuz köktür bunlar. İkisi de bu biraz büyüktür, bu biraz küçüğüdür.
Hı hı.
Tazelerinde yapabilirsiniz.
Hı hı.
Ben benzerler.
Tazeleri de birbirine çok benziyor bu arada. Evet.
Şimdi ben size tavsiye ediyorum. İster kurusunu yapın, ister yaşını yapın, taze meyvesini yapın. Ben Murat Topoğlu olarak şu anda 57 yaşındayım, 60 doğumluyum.
Hiç göstermiyorsunuz hocam.
Genç, <laughs> yakışıklı 7 yaş falan. İşin esprisi. Zindeliğimi neye borçluyum? Ben size anlatayım. Siz de yapın. Gerçekten sabahları dinç mi olmak istiyorsunuz? Bütün gününüzü güzel mi geçirmek istiyorsunuz? Zıpkın gibi olmak istiyorsunuz? Ben her sabah tatlı kaşığı kadar, tatlı kaşığımız vardır işte bu.
Hı hı.
Tatlı kaşığı kadar bundan zerdeçaldan, tatlı kaşığı zencefilden, bir kaşık da
Bal mı?
yanına bal, bir de ben çörek otu vardır bilirsiniz.
Hı hı.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kanserden başka her şeye deva denilen dair bir rivayetler de var.
Hı hı.
Çay kaşığı da çörek otunu dövüp bir kaşık bal, bir kaşık zerdeçal ve zencefile karıştırıp yiyorum sabah aç karnına.
Aç karnına. Hep yapıyorsunuz bunu mütemadiyen.
Hep yapıyorum. Mütemadi. Bunu rendeliyorum ben tabii ki tazelerini, siz kurularından da yapabilirsiniz.
Hı hı.
Bu kendimi kullandığım şey olduğu için söylemiş oldum.
Evet, en önemlisi o tecrübe edilmiş şey hocam.
Tabii. Bu arada tabii ki kırmızı biberimize söylememize gerek yok.
Hemen şunu sorayım hocam. Bu yaptığınız formül midenize dokunmuyor değil mi?
Hı? Tam tersi mideyi tam koruyor.
Koruyor.
Tam tersine mideyi koruyor. Yani zencefil ve zerdeçal zaten mide tedavileri.
Hı hı. Mide onarıcı değil mi?
Tabii bal da var.
Ülserde biliyorum.
Taze güzel bal da koyuyorsunuz.
Hı hı.
Bunları karıştırıp yapabilirsiniz. Tabii burada bir sürü baharatlar var. Safran, karabiber, kırmızı pul biber.
Hı hı.
Kırmızı pul biber tabii ki çok metabolizmayı %20 civarında onu da artırır.
Bir şu biberiyeyi de biraz konuşalım mı hocam?
Biberiye de çok antioksidan özellikleri ilk 6. 7. sıraya girer.
Hı hı.
Şeyde gibidir bu da kekik gibidir.
Hı hı.
Kekikle biberiye aşağı yukarı birbirlerinin kardeşleri bunlar. İkisi de antioksidan, ikisi de kanser koruyucu. Biberiye daha çok rezene ile beraber Mide ve sindirim rahatsızlıklarında çok kullanırız. Hani hazımsızlık oluyor, şişkinlik oluyor mu? Hani karnımız davul gibi oluyor, şişiyoruz.
Hı hı.
Özellikle Ramazan'da bu çok oldu. Ben biberiye ve rezene çayları verdim hastalarıma.
Hı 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 hı.
Onu kullanabilirler bu durumda. Nane tabii ki çok önemli. Nane, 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 her şeye nane olmayın derler. Biz burada nane diyoruz.